Allah verdiği cevheri geri almaz. İlla ki iade eder.
İnşallah abi. İnşallah.
Allahu Teala borcu sevmez. Borçlu kalmayı da sevmez.
Çok doğru abi.
Aynen öyle. Benim sesimi bir geri ver. Sesimi vermezsen ama yerine oturtmayı geri ver. Senden önüne gelerek rica edeyim. Allah'ım sen, beni yaradansan. Derde sen verdiği dermanımı da ver.
Amin inşallah abi. Amin inşallah. Abi ne yaptın öyle ya? Vallahi billahi.
Hayır dinliyorum şimdi bunları ben mi yapmışım diye. Demek öyle bir havaya sokmuşlar ki beni.
Abi neler yaptın ya?
Bu havaya girmezsen olmaz yani.
Olmaz.
Vallahi havaya girmek lazım.
Olmaz abi. Allah seni her daim var etsin inşallah abi. İnşallah.
Amin cümlemize inşallah. Allah razı olsun.
Yüce Rabbim dualarını kabul edecektir.
Polat Efendi çok teşekkür ederim. Beni ağlattınız sağ olun. Allah razı olsun. Sürpriz bu mu diye? Oğlum bu mu yani sürpriz? Bu mu yani? Ayıp ayıp bu mu? De ki böyle böyle bir şey var, ben de kendimi ona göre bir anda görünce şey oldum yani.